Son zamanlarda yaptığı atılım ve farklı çalışmalarla dikkatleri üzerine çeken, son olarak da 10.000 metrekare alanda modern usullerle üretim yapılan bir domates serası kuran, kurduğu seradan da ürün almaya başlayan Aziziye Belediyesi'nin parmak ısırtan yatırımını Belediye Başkanı Muhammed Cevdet Orhan ile birlikte dolaştık.
Tanesinin tadına bakabilir miyiz?
İlçe merkezinin dışında, atıl durumdaki bir araziyi değerlendiren, kış memleketi olarak bilinen Erzurum'da, Ilıca'da Antalya'ya, Mersin'e nazire yaparcasına termal suyla ısıtılan bir sera yaparak vites büyüten Başkan Orhan,
Şunlar arı.
Evet.
yatırımı nasıl gerçekleştirdiklerini Erzurum'dan haberlere anlattı.
Yeni seralar, yeni ürünler domatesin dışında.
Tabii mümkün. Burada önemli olan şey bitkinin istediği koşulları sağlamak. Seranın amacı o. Ya bir ev termal suyla ısınan seralar kuruyor. Seranın en önemli özelliği, bakın şunlar ısıtma borusu abi.
Evet.
Bak bunlar da ısıtma borusu. Bir de şu tavanda gördüğün beyazlar var ya.
Evet.
Onlar ısıtma borusu. Bunlar hem de aynı zamanda bizim kültürel işlem arabalarının gezdiği raylar.
Döllenmeyi mi sağlıyor?
Şunlar arı Öztürk abi.
Evet.
Getirsene İhsan. Şimdi içeri girmişler.
He.
Genellikle böyle akşamüstü şey yapıyorlar. Bunlar dölleme yapıyorlar. Yani şu en üstte gördüğün çiçekler var ya sarı.
Peki bunların bal yapma özellikleri var mı?
Yok, bunların bal yapma özelliği yok. Bunların zaten yaklaşık ömürleri 30 ile 40 gün arası oluyor. Bu ürünü tamamladıktan sonra zaten yeni arı var.
Fiyatları 15 lirayla 17 lira arasında değişiyor.
Gören herkese istenince oluyormuş dedirten seranın saunayı andıran ortamında, domates fidelerinin arasında Başkan Orhan ile hoş bir sohbet gerçekleştirdik, ürün hasadı yaptık, dallarından sarkan domateslere dokunmanın heyecanını yaşadık.
Maltepe itibariyle Erzurum'un domatesi çıkmış 13 liralara kadar düşmüş. Bunun haricinde dışarıdan domates geldiğinde nakliye maliyeti var. Bundan nakliye maliyeti sıfır. O yüzden 1,5 lira daha piyasanın altında.
Şu anda Aziziye Belediyesi jeotermal domates serasındayız. Yanlış söylemedim değil mi başkanım?
Tabii jeotermal.
Evet, jeotermal domates serasındayız. Hayaldi gerçek oldu denilebilir. Hayal derken ben bir gazeteci olarak yıllar önce İran'da böyle bu büyüklükte çok sayıda serayı görmüş, tabiri caizse kıskanmıştım. Acaba bizde niye olmuyor diye. Aziziye Belediyesi'nin domates serası oluşturmaya başladığı haberlerini basında izlediğimde, gördüğümde çok heyecanlanmıştım. Bugün heyecanımın katmerlenerek arttığını görüyorum. Çünkü domates serası İran'daki benzerlerini aratmayacak ölçüde çok güzel, kaliteli Bu müthiş projenin altına imza atan Belediye Başkanı Sayın Muhammed Cevdet Orhan'ı gönülden kutluyor ve kendisine merhaba diyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Başkanım, gerçekten çok etkileyici bir yer, bir sera, bir çalışma. Gerçi biz dolaşırken sohbet ettik ama yine dinlemek isterim. Bu proje nereden aklınıza geldi? Şimdi biz Erzurum kar memleketi, kış memleketi, soğuk memleket bilmem ne falan filan da ama sera da pes doğrusu yani. Buyurun.
Evet, önce tekrar hoş geldiniz. Biz Erzurum'un potansiyellerini farkında olmalıyız. Esasında buradan çıktı bu. Erzurum'un çok önemli bir termal potansiyeli var. Biz bu termal potansiyeli hep turizm alanında kullanıyorduk. Acaba bunu enerji alanında nasıl kullanabiliriz değişik ısıtma yöntemleriyle?
Evet.
Bunun araştırması içerisine girdiğimizde gördük ki Türkiye'nin birçok noktasında jeotermal su ile ısınan seralar var. Genellikle domates yetiştiriliyor. Oraları araştırdık, inceledik. Suyumuzun fizibilitesini yaptık, sıcaklığını, debisini. Baktık ki diğer yerlerle baktığınızda hemen hemen aynı koşullara sahip.
Aynen.
Tabii Erzurum iklimsel olarak biraz daha sert bir iklime sahip.
Sert. Evet.
Ama mesela Diyadin'de de var bu böyle bir sera. Biraz da oralardan almış olduğumuz enerjiyle, oralardan almış olduğumuz olumlu geri dönüşlerle buna başladık. Tabii bitki noktasında Ziraat Fakültemizle Atatürk Üniversitesi iletişime geçtik. Seranın yapılması noktasında oradaki projeleri getirdik. Sağ olsun Sanayi Bakanımız Sayın Mustafa Varank Bey Kudaka eliyle bu projemizi destekledi. Yani %50'den fazlasını Kudaka desteğiyle aldık. Ve şimdi görüyorsunuz işte domateslerimizin fidesini 15 Mayıs'ta diktik.
Evet, gerçekten çok etkileyici.
Ve şu anda domateslerimiz bu boyuta ulaştı. Yaklaşık bir hafta 10 gündür de hasat alıyoruz.
Evet.
Hala da hasat almaya devam edeceğiz. Fikir buradan çıktı.
Büyüklük ne? Şu anda sera.
10.000 metrekare, yani 10 dönüm bu bitkinin bulunduğu yer.
Evet.
29.000 adet fide var burada, şu fidelerde.
Fide var.
Ve bizim sezon boyunca
Nereden geliyor bu fideler? Nereden aldınız?
bunlar Antalya'dan aldık.
Antalya.
Evet, Antalya'dan geliyor.
Yani İsrail mantığını da sanki yıkmış oldunuz değil mi? İsrail'den geliyor bilmem ne falan filan.
Bunlar yerli Marvelans cinsi domates.
Evet.
Fideleri Antalya'da üretiliyor. Tohumdan fide, o da bir uzmanlık alanı çünkü. Fideleri oradan aldık, getirdik. 15 Mayıs'ta dikimi gerçekleştirildi. İşte bugünlerde de hasata devam ediyoruz.
Seranın yapımına hangi yıl başladınız?
Geçen sene başladık.
Öyle mi?
Tabii. Biz geçen sene Kasım gibi bitirdik serayı ama bitki dikmedik.
Hı. Evet.
Hem de şunu gözlemledik. Sanki içerisinde bitki varmış gibi serayı çalıştırdık.
Bir kış geçirelim.
Tabii Mayıs 15'e kadar ama şimdi mesela ben bunu söylüyorum ama bakınız 30 Mayıs'ta zirai don uyarısı yapıldı.
Evet, evet.
-2'ye düştü, yani bizim seramızda bitki vardı.
Hı.
Dolayısıyla şimdi biz onları da test etmiş olduk.
Zaten Erzurum'un en büyük dezavantajlarından birisi de o. Yani zaman zaman hava sıcaklığı çok önemli derecede düşüyor.
Evet.
İşte yeni yeni çiçek vermeye başlamış meyve ağaçları donuyor. Dolayısıyla ürün alınamıyor, değil mi?
Alınamıyor.
Evet.
Aynen öyle. Şimdi biz de onu atlatmış olduk ama çok şükür hamdolsun herhangi bir problemle karşılaşmadık.
Maliyeti ne?
Buranın maliyeti yaklaşık 10 milyon civarında.
Hı.
Tabii geçen seneki fiyatlar belki güncellendiğinde bir %35 daha bir artış olabilir. Ama şöyle düşünün, 330 ton şey alınacak, ürün alınacak. Hani bunlarla beraber amorti etmesi çok fazla uzun sürmeyecek.
Aa, şu anda anlayabildiğim kadarıyla şehir piyasasına sunuyorsunuz zannedersem.
Tabii Erzurum piyasasına veriyoruz.
Değil mi? Evet.
Şu anda yerel marketlerimizde, çok yakın bir zamanda Tarım Kredi'nin şubelerinde de yer alacak.
Evet. Peki ihracatı hiç düşündünüz mü? İhraç edilebilir mi?
Tabii edilebilir. Şu anda biz biraz da iç piyasayı düşündük. Hani vatandaşımız biraz da bundan faydalansın diye. Ama önümüzdeki süreçte onu da şey yapabiliriz, düşünebiliriz.
Sera'nın bir avantajını daha göreceğiz yakında. Zayıflatma şeyi de.
<laughs> Evet, sera etkisi.
Özelliğine de.
<laughs> Evet.
<laughs> Başkanım tebrik ediyorum, kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok etkileyici.
Allah razı olsun.
Biraz önce bir tadına da baktım. Tadı da leziz.
Evet.
Çok harika.
Şimdi tadına beraber bakacağız.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.